Mektup. Şiir Songül Yurdagül. Yorum Şenol Şener. Koskocaman bir derya içime birikenler. Kuru bir selam ile ıslanır kirpiklerim. Nasılsın diyor bir de hep yarım bırakanlar. Sığar mı beyaz zarfa benim bu çektiklerim? Sevgilerim en başta ana, baba, kardeş, yar. Sevdiğim demesem de o anlar beni duyar. Yorulur cümlelerim, gezdirme diyar diyar. Davacıdır ateşe, davacıdır ateşe atıp da yaktıklarım. Üzerinde kalemin gezdiği beyaz kağıt. Daha yola çıkmadan pür figan ağıt ağıt. Geciktirme postacı, ne olur hızlı dağıt. Yeşermiş mi fidanlar, balkona ektiklerim? Ne var ise gönderin, ben razıyım ta dünden. Başlasam bitiremem, siz başlayın o andan. Biraz da güneş salın, burada her yer zindan. Örtü böcek ne varsa hep dudak büktüklerim. Soframda kuru ekmek, yanında çeşme suyu. Tükenir mi bilemem gurbetin zalim soyu. Köz üstünde demlensin isli çaydanlık çayı. Bir salkım üzüm oldu, bir salkım üzüm oldu canımdan bıktıklarım. Yorup geçerken günler eziyor gönül borcu. Hasretlik buysa eğer değil ki yiğit harcı. Dağı taşı toprağı kokarken burcu burcu, burnumda tüter oldu hor görüp baktıklarım. Ay buluta sarılır, suya düşer gölgesi. Eğilir salkım söğüt, sanki hayat bilgesi. Hey gidinin günler, ılgıt ılgıt dalgası. Kınalı yapıncaklar, saçına gül taktıklarım.
Çocukça bir heyecan daracık sokaklarda, kim derdi saç dökülür çilekeş şakaklarda. Gökkuşağı hevesim yağmursuz şafaklarda, helal etsin hakkını, helal etsin hakkını boynunu büktüklerim. Çok istedim olmadı, yarınsız dünde kaldım. Ben ki kendi heybemden hırsızdım, huzur çaldım. Merhaba desem ne ki, zimmetli hoşça kaldım. Mezarıma gelir mi hayalin yıktıklarım? Artık dönsem ne fayda, kendime emanetim. Ömür boyu sürecek bu yazgıya lanetim. Kim ne der bilmem ama ben bana ihanetim. Yönünü dönmez, yönünü dönmez artık gözyaşı döktüklerim. Bir mahkum edasıyla salınırken ömrümde, ne yer kaldı ne de yar değildi ki umrumda. Uçuşsun kırlangıçlar, özgür olsun kumrumda. Onulmaz yaralarla, onulmaz yaralarla ömrünü söktüklerim. Kimseler sormasa da işte budur hallerim. Efruzem uçtu gitti dört duvar hayallerim. Mektuba son verirken bilin kırık dallarım, kınalı keklik gibi uğrunda sektiklerim. Kınalı keklik gibi uğrunda sektiklerim.